Kayseri'de 17 Aralık 2016 tarihinde çarşı iznine çıkan 1. Komando Tugayı'nın askerlerini taşıyan otobüse yönelik terör örgütü PKK tarafından gerçekleştirilen bombalı saldırıda 15 asker şehit, 54 asker gazi olmuştu. Patlamanın 6. yılında saldırının gerçekleştirildiği Şehit Komandolar durağında bir program düzenlendi.
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Öte yandan geçtiğimiz günlerde 17 Aralık'ta Erciyes Kültür Merkezi'nde bir konser düzenleneceği paylaşılmıştı. Bu paylaşımın ardından bir kesim böyle bir şeyin yanlış olduğunu söylemiş ve tepki göstermişti. O konser bugün Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'e soruldu. İşte Vali Çiçek'in o yanıtı.
Konserle ilgili biz kamu olarak böyle bugün bizim için hüzün ve bugünü anma günümüz. Herhangi bir kamuyla ilgili bir uygulama ve kamunun bir konseri belediyelerin içerisinde olduğu veya valinin içerisinde olduğu böyle bir konser değil. Böyle bir izne de tabi bir durum değil. Ancak ben şuna inanıyorum. Bugün bütün milletimiz aynı hüzün içerisinde bugünü kutluyor. Bugünü anıyor daha doğrusu. Ve daha uzun yıllarda bugünü anacak arkadaşlar. Söylemek istediğim bunlar.